Sayın Müsteşarım hoş geldiniz. Buyurun.
Beyefendi kim?
Efendim beyefendi emekli polis müdürlerimizden Feridun Barca Bey.
Geçmiş olsun. Oğlunuza sizi kavuşturacağız müdür bey.
Teşekkür ederim, sağ ol.
Buyurun.
Merhabalar. Feridun amca. Ne işiniz var burada?
Doktor ne dedi?
Ha, onu sonra şey yaparız.
Amirin bir şey sordu, cevap ver.
Bir müddet daha böyle idare edermişim.
Burada Nilüfer'i kaçıran bir taksiden bahsediliyor. Bundan bir şey çıkmadı mı?
Sahte plaka. Aracı bulduğumuzda terk edilmişti.
Peki takip eden bir araç varmış ondan.
Bir haftadır tarıyoruz. Öyle bir araç yok. Yani büyük ihtimal bir garaja kapattılar.
Yani kayıt mayıt yok.
Ölü birinin üzerine görünüyor. Ama veraset işlemleri yapmamışlar.
Müsteşar Bey, oğluma neden görevden el çektirdiniz?
Sonunun böyle olmasından korktuğum için.
Yani oğlumu düşündüğünüzden. Yoksa gizli yürüttüğünüz bir operasyonun deşifre olmasından mı korktunuz?
Her ikisi de.
Eh, şimdiye kadar size niye musallat olmadılar biliyor musunuz? Çünkü oğlum sizin adınızı vermedi. Yani sana bir eylem yapılırsa arkanda benim oğlumun cesedi olacak. Çünkü artık onunla işleri kalmayacak. Bundan böyle kendinizi gizlemek için elinizden ne geliyorsa yapın.
Evet, sizi dinliyorum Ahsen Hanım.
Bana bu isimle seslenmeyin.
Siz bilirsiniz.
Barca'nın yaşayacağına nasıl emin olacağım?
Sanırım bu riski göze almak zorundasınız. Yani dışarıdan öyle görünüyor. Kaybedecek daha çok şeyi olan sizsiniz.
İstediğinizi aldıktan sonra Barca ile işinizin kalmayacağını ikimiz de gayet iyi biliyoruz.
Yanılıyorsunuz. Barca'nın yaşamı bize sizi kazandıracak. Emniyette de önemli bir pozisyondasınız.
Yani beni köstebek olarak kullanmaya devam edeceksiniz.
Evet. Barca'nın yaşamasını istediğiniz sürece yaşayacak.
Garanti istiyorum.
Garanti. İsterseniz şöyle yapalım. Eğer bizim dediklerimizi yapmazsanız ne olacağını görelim. Tim beni duyuyor mu?
Şu andan itibaren evet.
Barca'nın infazı gerçekleşsin. Hücresinde, kafasından tek kurşunla.
Emredersiniz efendim.
İzleyelim. Sesini kapatın lütfen. Ben de çıkayım, Ahsen Hanım da rahat rahat izleyebilsin.
Yapmayın.
Siz yapmayın. Bundan sonra karar sizin. Siz bilirsiniz.
Beşten geri say.
Beş, dört, üç, iki, bir.
Durun.
Dur.
Durun tamam yapmayın. Söyleyeceğim.
Geri çık.
Geri çekil. Seni benim canımla tehdit ediyorlar belli. Sakın isim verme! Sakın!
Evet, sizi dinliyorum.
Müsteşar bir süredir yapılanmanızla ilgili çalışmaları yürütüyor. Barca bu hatta tesadüfen dahil oldu.
İsim.
Peşinizdeki isim Müsteşar Cengiz Akyol.
Siz merak etmeyin Feridun Bey. Biz ne gerekirse yapıyoruz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.